Efendim herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Efendim iyiyiz. Biz de her zamanki gibi yeni bir aya girmiş durumdayız ve ben her ay başı olduğu gibi videolarımı çekmeye başladım. Fakat bu ay Kasım kitapları olarak yapmayacağım bu haftayı. Kasım kitaplarını göstermeyeceğim. Bu arada geliyor yeni kitaplar ve çok güzel kitaplar geliyor hakikaten. Birazcık erteleyeceğim onu. Tek bir kitap üzerinden video çekeceğim bugün. Elena Ferrante'nin Yetişkinlerin Yalan Hayatı. Çok denk geldi biliyor musunuz? Yani ben geçen haftadan beri tek bir kitap düşünüyordum ve bu kitabı düşünüyordum zaten. Bu kitaptan bazı paragraflar otur- okumayı düşünürken İzmir depremi oldu, hayatını kaybeden vatandaşlarımız oldu, yıkılan binalar oldu. Daha da kötüsü olacak <laughs> maalesef. Yani e, böyle bir umut tacirliği de yapmak istemiyorum. Çünkü şehirlerin durumu ortada, e, vaziyetimiz ortada. E, her şey ortada aslında. Her şey hepimizin bildiği gibi. Tam da bunun üzerine bu kitap düşündüğüm, yani okumayı düşündüğüm, içinden parçalar okumayı düşündüğüm bu kitap denk geldi efendim. Ee, aslında hemen okumaya geçmek istiyorum. Ee, fakat e, işte bugün aynı zamanda e, altmış beş saat sonra üç yaşındaki bir bebek Elif enkaz altından çıkarıldı ve kendisini enkaz altından çıkaran e, itfaiye görevlisinin, e, akut uzmanının e, ya da tam olarak haberleri izli, izlemedim henüz. O yüzden net bir şey söyleyemiyorum. Elini tuttuğu fotoğraflar var. Bütün uluslararası e, camiada o fotoğraflar dolaşıyor şu an haber ajanslarında, uluslararası haber ajanslarında. Em, evet, yetişkinlerin yalan hayatı işte bu yüzden denk geldi diyorum. İşte bu yetişkinlerin yalan hayatı yüzünden ailede başlayan bu yalan hayat, e, okuduğumuz okullardan e, girdiğimiz sosyal ortamlara, yaptığımız seçimlerden, politik veya sosyal olarak yaptığımız seçimlerden e, kendi ailemizi kurana kadar, yani evlenip kendi çocuklarımızı doğurma vaziyetine kadar sirayet eden bir durum söz konusu aslında yetişkinlerin yalan hayatı. E, biz bütün bu yetiştirilme sebeplerinden dolayı, e, okulda öğrendiklerimizden dolayı, öğre-, bize öğretilenlerden dolayı biz bir türlü bu yalan hayattan kurtulamıyoruz. Bu yalan hayattan kurtulamadığımız için de yaşadığımız şehirler, yaşadığımız evler, e, başımıza çöküyor. E, ve oradan böyle hayata dair mucizeler çıkarıyoruz bugün olduğu gibi. E, yani Elif'in yüzünü görünce bile hani, hani nasıl, nasıl seveceğimi şaşırdım. Düşünün ki bu çocuk altmış beş saattir o enkazın altında nasıl yaşadı, ne yaptı? Ee, bir sürü soru, bir sürü soru. Ee, Ya, umut tacirliği yapmak istemiyorum. Bir şekilde e, Türkiye'deki bütün şehirlerde yaşayanlar bu deprem gerçeğiyle bir şekilde karşı karşıya kal- kalıyoruz. E, fakat e, kitap okumaya geçeyim. <laughs> Daha fazla şey söylemek istemiyorum çünkü başlarsam susmayacağım. E, İkinci bölümünden başlamak istiyorum kitabın. E, Elena Ferrante ile ilgili de bilgiler vereceğim. Çok özel bir yazar. E, Napolili İtalyan, e, Napoli romanlarının yazarı. E, kendisiyle ilgili çok az bilgi sahibiz. Çünkü kendisi hiçbir şekilde kendisiyle ilgili röportaj vermiyor. Ta ki iki bin on beş yılına kadar. O da sınırlı bir röportaj zaten. Çok kapsamlı bir röportaj değil. Ee, hemen geçiyorum efendim. Çok özel bir yazarla karşı karşıyayız gerçekten. Ee, biraz sonra diğer kitaplarından da bahsedeceğim. Ee, almanız için, e, listelerinize eklemeniz için kendisiyle de ilgili bir takım bilgiler vereceğim. İkinci bölümünden başlıyorum. Birkaç paragraf okuyacağım buradan. Giderek anne ve babama daha çok yalan söylemeyi öğrendim. Başlangıçta gerçek ve ciddi yalanlar söylemiyordum ama onların birbirlerine kenetlenmiş dünyalarına karşı koyacak gücüm olmadığından uyum sağlamış gibi yapıyordum. Yüzleri asıldığında hemen ortamı terk etmenin yollarını buluyordum. Her ne kadar her sözü gözlerimi kamaştıran bir yetkinlik taşısa, onu aldatmak sinirlerimi bozsa ve yüreğimi acıtsa da özellikle babamla ilişkimde böyle davranıyordum. Asla yalan söylememek gerektiğini annemden daha çok o kafama kakardı. Ama Vittoria'ya o ziyaretten sonra bu engellenemez bir durum oldu. Daha dış kapıdan çıktığım anda rahatlamış gibi davranmaya karar verdim ve sanki bir tehlikeden kurtulmuşum tavrı, tavrıyla koştum arabaya. Kapıyı çeker çekmez babam çocukluğunun apartmanına kasvetli bakışlarla son bir kez baktı ve motoru çalıştırdı. Üstelik bunu öylesine hızlı yaptı ve araba öne öyle bir sıçradı ki başımı cama vurmamam için içgüdüsel bir davranışla kolunu göğsünün önüne uzattı. Kolunu göğsümün önüne uzattı. Kısa bir süre onu sakinleştirecek bir şeyler söylememi bekledi ve zaten benim bir yanım da bundan başka bir şey istemiyordu. Onu böyle huzursuz görmek üzüyordu. Gene de kendimi zorla susturdum. Tek bir kelimenin bile onu onun kızdırmasından korkuyordum. Birkaç dakika sonra bir gözü yolda, bir gözü bende olmak üzere nasıl geçtiğini soran o oldu. Halamın okulumu sorduğunu, bana bir bardak su ikram ettiğini, kız arkadaşlarımın olup olmadığını merak edip Angela ve Ida'ya Anlattırdığını söyledim. İda'yı anlattırdığını söyledim. Hepsi bu mu? Evet. Beni sormadı mı? Hayır. Hiç mi? Hiç. Ya anneni? Onu da. Bir saat boyunca sadece arkadaşlarından mı söz ettiniz? Ve okuldan. O müzik neydi? Hangi müzik? Son derece yüksek çalan müzik. Ben hiç duymadım. Nazik miydi? Birazcık kabaydı. Sana kötü şeyler söyledi mi? Hayır ama tavırları antipatikti. Seni uyarmıştım. Evet. Merakını giderdin mi? Seninle hiç ilgisi olmadığına ikna oldun mu? Evet. Gel buraya. Bana bir öpücük ver. Çok güzelsin. Söylediğim saçmalık için beni bağışlıyor musun? Ona hiç kızmadığımı söyledim ve araba kullanıyor olsa da yanağıma öpücük kondurmasına izin verdim. Ama hemen sonra onu gülerek ittim ve karşı çıktım. Sakalım batıyor. Her zamanki oyunlarımıza girmeye hiç hevesim olmasa da şakalaşmaya başlamasını ve Vittoria'yı unutmasını umuyordum. Oysa o şöyle yanıtladı beni. Sen halının bıyıklarının nasıl battığını düşün. Ve işte o anda aklıma Vittoria'nın dudağının üzerindeki koyu tüyler değil, kendi dudağım üzerindekiler geldi. Hafiften mırıldandım. Onun bıyığı yoktu. Var. Hayır. Tamam yok. Şimdi bir bıyığı var mı diye bakman için geri dönmemiz eksikti. Ciddiyetle şu yanıtı verdim. Onu bir daha görmek istemiyorum. Napoli tepelerinde ayrıcalıklı bir çocukluk geçiren Giovanna'nın günün birinde babasının onu kötü şöhrete sahip yıllardır görüşmediği kardeşine Vittoria halaya benzettiğini işitir. Bu beklenmedik bağlantıdan rahatsızlık hisseden genç kız ailesinin geçmişini araştırmaya koyulur. Şehrin yoksul mahallelerinden birinde yaşayan halasını aramaya çıkar ve anne babasına duyduğu güven ve sevgi sarsılır. Giovanna, şehrin birbirinden korkan ve tiksinen iki zıt bölgesinde avutulduğu görüntüyü değil, gerçeği aramaktadır. Biri nezaket maskesi takan yukarı Napoli, diğeri aşırılık ve bayağılığın mekanı aşağı Napoli. Bu ikisi arasında gidip gelirken ikisinin de cevap vermediği veya kaçındığı gerçekle allak bullak olur. Efendim romanlar ee, akademik yazılardan, tezlerden, savlardan farklı olarak bize bir şeyleri dönüştürerek verir. Hikayeleri e, okumayı sevmemizin nedeni bu birazcık da. Yani romanların peşine düşmemizin, romanları bu kadar çok sevmemizin, ok-, e, okumak istememizin, e, onlara kendimizi kaptırmamızın nedeni birazcık bu.
E, şehir, işte eski Napoli, yeni Napoli, biraz önce okuduğum gibi, e, ailelerin yaşantıları, e, ailelerin bizden gizlediği sırlar, birbirlerinden gizlediği sırlar, e, kasaba hayatı, şehir hayatı vesaire vesaire vesaire. Hepsini topladığınızda e, bir hikaye çıkıyor ortaya. Bazı konularda uyarılırız bilimsel olarak, işte şu olacak, bu olacak, şuna dikkat edin, buna dikkat edin falan diye. Ama o bilimsel uyarıların hiçbiri bir romanda okuduğumuz hikaye kadar aklımızda kalmaz. Edebiyatın ve diğer hikaye anlatan kültür sanat türlerinin, sinemanın, tiyatronun önemi burada ortaya çıkar. O yüzden çok değerliler. Ee, Elena Ferrante, acaba adı bu mu bilmiyoruz. Ee, başka bir adı da olabilir. Şu Anta Raja, Anita Raja diye bir gazeteci kafayı takıyor bu kişiye. Çünkü hiçbir şekilde röportaj vermiyor. Ee, bu Napoli romanlarını yazan yazar. Ve bir gazeteci bunu kafaya takıyor ve bu kişiyi araştırmaya başlıyor. Kendi imkanlarıyla ve Anita Raja ismine ulaşıyor. Hatta bu romanları e, kocasının mı yazdığı yoksa gerçekten kendisinin mi yazdığı, yazarın, bu yazarın erkek mi kadın mı olduğu konusu bile bir tartışma meselesi. E, Everest Yayınlarından efendim yayınlanan Elena Ferrante'nin diğer bütün kitapları da Everest Yayınları tarafından yayınlandı. Ve mesela mutlaka eğer hani Elena Ferrante'yi ilk defa duymuyorsanız benden, e, diğer kitapları Benim Olağanüstü Akıllı Arkadaşım, My Brilliant Friend diye e, en ünlü romanlarından biri. E, Yeni Soyadımın Hikayesi, Terk Eden ve Kalanlar diye kitapları var Ferrante'nin. Ve bin dokuz yüz doksan bir yılında yazdığı ilk romanı Belalı, Belalı Aşk, L'Amor Molesto için e, yayıncısına bu kitap için hiçbir şey yapmayacağım çünkü yeterince yaptım, onu yazdım diye bir yok, mektup gönderiyor. E, ve o mektupta, aynı mektupta ayrıca hiçbir şekilde fotoğraf vermeyeceğini, hiçbir gazete ve dergiye e, söyleşi vermeyeceğini, hiçbir T V programına çıkmayacağını, ödül, ödül törenlerine katılmayacağını, soruları eğer e, soruları kendisine sorulan soruları seçip o sorulara yazılı cevap vereceğini beyan ediyor yayıncısına ve iki bin on beş yılına kadar. iki bin on beş yılında bir röportaj veriyor ama sınırlı bir röportaj. Birkaç sorudan ibaret bir röportaj.
Şimdi efendim, evet, yani Yetişkinlerin Yalan Hayatı'nı ve Elena Ferrante'nin diğer tüm kitaplarını e, Everest Yayınları'ndan lütfen edinin. E, çünkü gerçekten anlatımı çok özel bir yazarla karşı karşıyayız. E, kadınların hayatını anlatan, e, özellikle benim e, olağanüstü e, e, olağanüstü akıllı arkadaşım My Brilliant Friend'de özellikle kadınları konu alan, fakir aile kızlarını konu alan ve onlar üzerine e, hikaye oluşturan, roman yazan bir kalemle karşı karşıyayız. Çok evrensel konulara değinerek yazan bir yazarla karşı karşıyayız. Bence bir kadın diye düşünüyorum. Erkek mi kadın mı tartışmalarına e, bir okuyucu olarak söylüyorum bunu tabii ki. E, okuyunuz efendim. Özellikle bugünlerde e, bize söylenen bilimsel şeyleri bıktıysak e, ve belki de anlamayanlara da okuyabiliriz bu romanları. Yani bu, bu bütün bilimsel gerçeklere sırtını dönenlere de okuyabiliriz aynı zamanda bu romanları. Çünkü gerçekten de romanlar, kültür sanat e, disiplinleri e, empati kurmamızı daha rahat sağlıyorlar. Daha anlaşılabilir bir yerden anlatıyorlar hikayeleri. O yüzden çok değerliler. E, lütfen roman okumayı ihmal etmeyin. Bu yazarları da mutlaka kitaplarını alıp okuyun efendim. Sevgiler. Görüşmek dileğiyle.